Derdin ne? Fakirlik. Derdin ne? Eşsizlik. Derdin ne? İşsizlik. Derdin ne? Hastalık, kanser, ülser. Derdin ne? Karım huysuz. Derdin ne? Kocam soysuz. Oğlum asi. Yüz kere diyor Kadir Suresini okusan diyor hadis-i şerifte. Yasin Hoca Efendi sen de arkadaş. Bize para lazım, para. Ekonomi bozuk. Sen bana paradan bahset diyorsanız İnna enzelnâ'yı kırk bir kere okuyacak. Oturacaksın, güzel abdest alacaksın. İki rekat hacet namazı kılarsanız daha makbule geçer. Gece teheccüde olursa daha makbule geçer. Cuma gecesi olursa daha makbule geçer. kırk bir kere okuyacak. Ardından da bir dua var. Bu duayı okuyacak. Ya Rabbi ümidim kesildi. Emellerim boşa çıktı ancak sana umudumu bağladım. Yollar kapandı, bana yardım et. Bu duayı okursa kırk bir inna enzelna, peşine bu duada kırk bir kere okursa ne muradı varsa ne haceti varsa hasıl olur. Özellikle bu dua maddi darlıklardan çıkış ve fakirlikten kurtuluş için denenmiş meşayih tarafından.